Merhaba arkadaşlar. Bakın evimize kim geldi? Baby Yoda geldi. Sizin de videolardan tanıdığınız üzere bizim de evimize geldi Baby Yoda. Şimdi onun kutu açılışını yapacağız. Hazır mısınız kızlar? Ben size şuradan açmadan göstereyim. Arkadaşlar bu şekilde kafasını okşayınca kulaklarını oynatıyor, gözlerini kapatıyor, elini kaldırıyor. Ee, yirmi beş farklı özelliği varmış burada yazıyor. Ee, şimdi kutuyu açınca hepsini birlikte deneyeceğiz. Hadi açmaya başlayalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, açıyoruz ve çok da heyecanlıyız. Değil mi Doru?
Evet anne.
Doru uzun zamandır istiyordu Baby Yoda'yı. Denk gelip de alamamıştık.
O zaman da değeri pahalıydı.
Evet. Açıyoruz. Dur bakalım. Çıkaralım. Hazır mısın Baby Yoda? İsmini ne koyalım Doru? Ne olsun ismi sence?
Bilmiyorum anne.
Evet, çıkarttık.
Aa,
Şimdi bu kutunun içerisinden de çıkaralım.
anne buldum. Anne buldum. Yirmi üç tane.
Evet, iyice bağlamışlar arkadaşlar, çıkmıyor.
Anne yirmi üç tane.
Evet. Şu şekilde ayaklarını da çıkarttık. Ve kurtardık seni Baby Yoda.
Ne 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 ne. Anne da da da. Anne da ne da da.
Bakın bize teşekkür ediyor arkadaşlar.
Anne da da ne da.
Onu kurtardığımız için bize teşekkür ediyor.
Anne da ne da da. Anne da ne da.
Evet arkadaşlar, kutunun içerisinden bir de böyle kolyesi çıktı. Bunu da boynuna asıyormuşuz bu şekilde. Şöyle asalım kolyesini. Evet, şöyle. Çok tatlı oldu ama bunun kolyesi buna büyük oldu Doru sanki. <laughs> Heh, şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Çok tatlı değil mi ya? Bakın. Nasıl yapıyorduk? Şöyle yapınca. Bakın. Gülüyor arkadaşlar, gördünüz mü? Elini kaldırıyor. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yatıracağız. Yatırınca uyuyacakmış. Bakalım uyuyacak mı? Ha, evet, hareket etmeye başladı. Hiçbir yere dokunmadım. Sadece yatırdım arkadaşlar ben. Bakın arkadaşlar, gözlerini kapattı. Uyuyor şu an. Nefes alıyor. Duyuyor musunuz? Gerçek bir bebek gibi. Bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde ellemiyoruz biz. Uyuyor şu an.
Uyan.
Evet. Uyandıracağız şimdi. Kald- kaldırdık. Bakın arkadaşlar, kaldırır kaldırmaz da uyandı. Evet. Şimdi e, güldürmeye çalışacağız. Bakın.
Gerçek bir bebek gibi değil mi arkadaşlar?
Bebek.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar sevelim bakalım nasıl bir tepki verecek. Evet Duru. <laughs> Bir şeyler diyor Duru sana.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum mu diyor. <laughs> Ya çok sevdim Duru, çok tatlı değil mi? Bir de sen uyut bakalım böyle. Sen uyutabilecek misin? Al kucağına. Kucağına al bence bak. Bakın arkadaşlar hemen gözlerini kapatıyor ya yatırınca. Salla Duru, uyusun. Hadi. Bak. Horlamaya başladı bile Duru. <laughs> Çok güzel değil mi? Sevdin mi?
Evet.
Ben de çok sevdim Duru. Adı ne olsun, adını koyalım.
Bilmiyorum anne.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız adını ne koyalım? En fazla yorum alan, e, yorumlarda en çok yazılan ismi Baby Yoda'mıza koyacağız arkadaşlar. Olur mu Duru? Kabul ediyor musun? Tamam. E, ayrıyetten yorumlara e, Baby Yoda ile ilgili ne tarz videolar çekelim onları da yazın. E, o tarz videoları biz de çekelim. Tamam mı Duru?
Uyandırayım.
Uyandır bakalım. Çok mu uyudu? <laughs> Aa, uyanmıyor, hala horluyor. Uyanır mısın? Uyandı. Evet. Evet. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Arkadaşlara bay bay dedi.
Bay bay mı dedi? <laughs> Tamam. Ne diyor Duru? Ne yapıyormuş? Ne yapıyorsun?
Kızıyor.
Bunlar kim Baby Yoda?
Anne.
Bunlar kim?
Kardeş.
Çocuklar, Baby Yoda o çemberin içinde ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Ne yapıyor orada ya? Ne işi var onun içinde? O çember de neyin nesi? Nereden geldi?
Evet.
Bak kendi kendine bir şeyler yapıyor. Ne ki o çember? Gitmeyin, gitmeyin.
Bizi fark edecek.
Uzaktan izleyelim, bizi fark etmesin. İzlediğimizi görmesin, gelin.
Anne bak.
Gel gel, bir şeyler diyor bak, kendi kendine konuşuyor. Kiminle konuşuyor öyle ya?
Geldi gel. Ama diyor.
Ha?
Kesin dönüyor anne.
Dur dur dur, gitmeyin.
Anne dönüyor kesin.
Gel gitme, hayır gitmeyin, bizi görmesin. Nereye gidiyor ki oradan?
Evet anne.
Baby Yoda yok.
Anne beni bırak.
Nereye gitti? Nereye gitti? Bu çemberin içerisinden bir yere gitti.
Anne burada.
Duru, yoksa bu gizli geçit mi?
Evet.
Biz de geçebilir miyiz ki?
Evet.
Deneyeceğiz, durun. Bekleyin beni. Bekleyin. Şimdi kim geçecek? Sen mi geçeceksin Doğa? Tamam. İçine zıpla hadi. Geçebilecek misin bakalım sen?
Geçemeyecek.
Geç içine. Geçemedin Doğa. Acaba bunun bir sözleri falan mı var ki? Doru sen biliyor musun? Baby Yoda sana söyledi mi? Ne? Gizli sözler ne?
Sihirli sözcükleri ben biliyorum.
Ne?
Yoda Yoda.
Yoda Yoda mı? Tamam Doğa, Yoda Yoda de. Zıpla bakalım, kaybolacak mısın? Yoda Yoda demen lazım zıplarken.
Yoda Yoda.
Doru kayboldu kardeşin. Kardeşin de gitti. Demek ki gizli geçitmiş, evet. Şimdi sıra sende. Geç bakalım. Geç sen de. Evet, şimdi sen de sihirli sözcükleri söyle. Sen de git, arkanızdan ben geleyim. Ondan sonra Baby Yoda nereye gel gitmiş bakalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bir.
Baby Yoda.
Hayır, Baby Yoda değil. Yoda Yoda diyeceksin. Tamam mı? Hadi zıplayarak Yoda Yoda. Hadi. Bir, iki, üç.
Yoda Yoda.
Doru da gitti. Sıra bende. Ben de sihirli sözcükleri söyleyip gideyim bakalım Baby Yoda ve çocuklar nereye gittiler? Yoda Yoda. Ay, nereye geldik? Doru, burası neresi? Nereye geldi Baby Yoda? E nerede o, kendisi yok. Bakalım bir nereye gide- gitmiş olabilir? Burası neresi ki buraya gelmiş? Yürüyün bakalım. Nerede, bulabilecek miyiz? Hiçbir yerde yok Doru. Hiçbir yerde yok.
Ben birisine gördüm.
Burası neresi ya böyle?
Anne ben birisine gördüm.
Doru nereye geldik biz böyle? Çok korkuyorum ben.
Anne ben birisine gördüm.
Nereye geldik Doru?
Baby Yoda.
Bağırın, seslenin.
Baby Yoda.
Çağır, çağır.
Anne
Nerede? Buldunuz mu? Durun, dikkatli gidin. Dikkatli gidin. Dikkatli gidin. Ne oldu? Ne yapıyor Baby Yoda orada? Ne yapıyor? Onlar da kim?
Baby Yoda.
Ne yapıyorsun Baby Yoda burada? Ne diyor Doru? Ne yapıyormuş? Ne yapıyorsun?
Kızıyor.
Bunlar kim Baby Yoda?
Anne.
Bunlar kim?
Kardeş.
Aa, elledin diye sana kızıyor Doru. Onları elledin diye kızıyor. Bunlar kim?
Baby Yoda.
Baby Yoda'nın arkadaşları mı?
Hayır kardeşleri.
Kardeşleri mi?
Evet.
Bur bak bizim evden gizli geçitten geçip bunların yanına geldi.
Kaçalım mı?
Niye kaçıyoruz? Bize bir şey yapmazlar ki.
Ben kaçacağım.
Kaçacak mısın?
Evet.
Tamam, kaç.
Bak bize bir şeyler anlatıyor Doğa. Bir şeyler diyor bize. Ne diyorsun Baby Yoda? Anlat hadi. Şu arkadaşlarına da bakalım ya.
Anne bir
Aa, Baby Yoda'ya ne kadar çok benziyorlar bunlar. Bir de şuna bakayım. Bu da çok benziyor ya Baby Yoda'ya.
Anne anne.
Efendim.
Yine arkadaşlar.
Baby Yoda bizden habersiz bir daha bir yere gitme. Biz seni çok merak ettik. Tamam mı?
Ne?
Bizi bırakıp gitme.
Anne bak. Anne bak.
Değil mi Duru?
Anne bak.
Biz çok merak ettik seni.
Hello diyor.
İşte seni hapse soktuk. Ha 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 ha. Hapse git.
Anne anne çikolata.
Efendim Duru.
Çikolata.
Çikolata mı istiyorsun?
Evet.
Dur hemen getireyim.
Bir bakıp geleceğim, odadan bir şey alıp geleceğim. Çikolatam yok. Anne anne.
Ne oldu Duru?
Çikolatam yok.
Çikolatan mı yok?
Evet.
E ben buraya koymuştum. Kesin sen yedin. Şaka yapıyorsun bana.
Hayır anne buradan yok olmuş.
Nereye gidecek ki?
Bilmiyorum.
Dur ben sana bir tane daha getireyim. Bekle o zaman, tamam mı? Al hadi bir tane daha al o zaman. Onu mu aldın? Tamam.
Şuraya koyayım.
Hadi oyna bakalım.
Neyse Roblox'uma devam edeyim. Bulacağım. Nasıl kaldı da ya? Yeni. Çikolatam yok. Anne, anne.
Efendim Duru?
Çikolatam yok.
Yine mi yok?
Evet.
E gene gel verdim ben sana kocaman çikolata. Nereye gidecek bu çikolata?
Bilmiyorum.
Allah Allah, kim alıyor ki?
Bilmiyorum.
Bence ne yapalım biliyor musun? Kim alıyor izleyelim. Buraya yine bir çikolata koyalım, tamam mı? Koltuğun arkasına saklanalım. Bakalım kim alıyor. Böylelikle de onu yakalayalım.
Evet.
Tamam mı?
Hapisimiz var.
Evet, ona ceza verelim.
Evet Reza.
Hadi gel. Şimdi gizlice çikolatayı koyalım buraya.
Anne ben.
Duru şunları masanın üstüne koy. Koy, evet.
Anne keşke
Buraya koyalım Duru bunları şimdi. Ee, biz bence saklanalım. Gel, gel saklanalım, saklanalım. Kimin geldiğini görelim, tamam mı? Şu koltuğun arkasına girelim, gel. Gel hadi. Gel şuraya saklanalım. Kim gelecek görelim. Ah, Duru, Duru. Doğa alıyormuş çikolatalarını. Bak bak bak. Nasıl gidiyor? Görmeyelim diye. Bak bak yavaş yavaş gitti aldı sessizce. Görüyor musun? Duru bir de saklanıyor, bir bak. Gel yakalayalım onu.
Seni yakaladık.
Seni yakaladık. Ne yapıyorsun sen?
Çikolata almaz.
Evet, çikolataların hepsini almış. Şuna bak ya. Niye kaçırıyorsun? Seni yakalayacağız, hapse koyacağız. Yakalayacağız seni. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Yakalayacağız. Yakalayacağız seni. Yakalayacağız ya. Hapse koyacağız seni. Yakalayacağız. Sen neden bizden habersiz alıyorsun çikolataları? Biz de diyoruz ki kim alıyor bu çikolataları, kim çalıyor diyoruz. Seni hapse koyacağız. Bekle Duru. Ben getiriyorum, hemen bunu koyalım, tamam mı? Ceza vereceğiz sana.
Ben önünde.
İşte seni hapse soktuk. Ha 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 ha. Hapse girdin işte. Cezalısın Doğa. Doğa ne yapıyorsun bak? Cezalı cezalı oradan bir de tableti alıyor ya. Yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Hayır, cezalısın. Sen orada kalacaksın. Hapiste kalacaksın. Cezalısın. Süt. Ceza süren bitene kadar orada oturacaksın. Otur. Çıkamazsın. Ablanın habersiz, ablanın habersiz çikolatalarını aldığın için burada kilitli kalacaksın sen. Cezan bitene kadar orada oturacaksın.
Evet.
Tamam mı? Bir daha kimseden habersiz birinin eşyasını almayacaksın. Doğa bana bak. Tamam mı? Tamam mı? Kimsenin habersiz eşyasını almak yok. Tamam mı?